Selam arkadaşlar, merhaba, nasılsınız? Tekrar ben. <laughs>
Selammış. Selamün aleyküm desene zındık.
Bugün sizinle yepyeni bir şey deneyeceğiz. Bugün başka bir şey deneyeceğim. Bu bildiğiniz normal ağaç dalı. Bunu kullanacağım ve ona sarkan iplerle boyadığım cam şişeler oluşturacağım. Daha önce de böyle bir şekilde kullanmıştım. Bunlar benim nişan çiçeğimin ölümsüz hale getirilmiş hali. Öyle de saklayabilirsiniz. Çünkü onları biliyorsunuz uzun süre bir yerde tutunca herkes farkında, kurtlanıyorlar veya böcekleniyorlar.
Böcek.
Şimdi bu 5 tane şişeyi güzelce boyayacağız. Daha sonra sopamızdan asılı hallerde içlerine çiçek koyacak şekilde güzel görünüm sağlayacağız. Burada bir halatım var. Sadece askı amacıyla kullanmak için kullandığım daha büyük bir halat. Ve şişelere asmak için kullandığım daha küçük ince bir ip var. Şimdi yavaş yavaş önce şişeleri boyama esnasıyla başlayabiliriz. Rengarenk ve soft renklere boyayacağım yine. Yine her zamanki gibi. İki renk yapacağım bu sefer. Normalde biliyorsunuz boyarken 3 renk yapıyorum. Diğer mumluklarda görmüşsünüzdür. Bu sefer iki renge boyayacağım çünkü şişe çok küçük. Ve birbirine yakın renkleri boyamayı düşünüyorum. Mesela lila pembe gibi. Ya da işte turuncu sarı gibi.
Ulan bana bak, karar ver artık ha.
İlk önce lila ve pembeyle başlamak istiyorum. Çok güzel olacağına inanıyorum. Yaptığım her şeyde olduğu gibi. Lila ile işimiz bitti. Direkt pembeyle karıştıracağım. Bunun için farkında mısınız bilmiyorum. Daha küçük bir sünger kullandım. O geçen boyamalarımda kullandığım süngerler çok daha büyüktü. Bu çok daha küçük. Bunların boyutları var arkadaşlar. Boyamak istediğiniz yere göre değişiyor. Evet, ilk şişemizi boyadık. Şimdi bunu parmağımdan boyaya zarar vermeden çıkarmam gerekiyor. Ay, olmadı. Normalde ben bunu böyle çıkarmıyorum. Ben makinesiyle normalde kurutuyorum, öyle çıkarıyorum. Kuru olduğu için böyle sorunlar yaşamıyorum. Şu an 5 tane şişe boyayacağım için hepsini aynı anda kurutmak istedim. Keşke istemeseydim. Üf ya, bozuldu. Şimdi bunu nasıl çıkarabiliriz buradan? Fön makinesini getireceğim. Bir saniye. Evet, kuruttuk. İlk şişemiz tamam. Kağıt havlu alıyorum. Hemen süngerimi temizliyorum. Yıkasaydım daha kolaydı biliyorum. Şimdi ikinci şişeye geliyorum. Buna turuncu sarı kullanacağım.
Evet. Kurutacağım. Tamam. Kuruttum. Yıkamaktan sıkıldım ya. 35 tane bu süngerden alacağım. Ve hiçbirini yıkamayacağım. Kullan kullan at yapacağım. Nasıl bir geri dönüşüm videosu çekiyorum.
Lan oğlum gülmeyin, ayıptır. Sonra sizin oğlunuz kızınız da böyle olur, Allah göstermesin.
Ya sevmiyorum temizlemeyi bir şeyi ya. Yasaklı değilim bu arada. Gerçekten değilim. Ama böyle dakika başı kalk bir şey yapmak için 35 tane şey yapı sevmiyorum. Alt üstü bir boya yapacağım yani. Tamam. Bunu da hemen şöyle koyuyorum. Geriye kaldı iki şişemiz daha. Birini şöyle pembe yapalım. Birini de turuncu ve mor yapalım. Ezan okunuyor. Duası olanlar Allah kabul etsin.
Ne itip duruyorsun ula?
Sus günah, abdest alıyorsun eşşoğlu eşek. Neuzübillah.
Aziz Allah. Evet, diğer şişemiz de tamam. Son şişemiz. Evet. Son olarak da turuncuyu süreceğim ve bitireceğiz. Şişelerimizin hepsi bitti. Şimdi gelelim tahtamıza.
Tahta. Tahta mı? Tahta tabii. Zoruna mı gitti? Doğada bulunan dört element.
Boyayacağız arkadaşlar. Böyle kalmayacak. Ben birkaç yerde gördüm. Güzel boyamalar vardı. Tıpkı onun gibi yapacağım. Çok basit birkaç tane beyaz şerit çekeceğiz. Buradaki beyaz boyayı birkaç kat yapmayı düşünüyorum. Çünkü bembeyaz olmasını istiyorum arkadaşlar. Hemen yan tarafına bir tane de küçüğünden çizeceğiz. Evet, tamam. Tahtamızı boyadık. Şimdi bunlara güzel askılıkları yapacağız. Evet. Gördünüz mü? Çok güzel oldu bence burası. Benim bir arkadaşım var, hiç konuşmuyor. Bakmıyor da. Arkadaşım. Sen ne diyorsun? Her yerini boyamayacağım. Öyle şerit olacak. Sana ne ya? Güzel olmuş de. Şuraya mı? Ya hayır ya. Hayır istemiyorum. Sen boş ver. Senin fikrini sonra.
Konuşma lan! Sana soran oldu mu ibiş?
Böyle güzel. Bence çok güzel oldu şu an. Şimdi buna aynı şekilde diğerlerini bağlayacağım. Şunu hemen şuraya bağlamam gerek. Birincisi hazır. İkincisini şuraya koyacağız. Normalde bunu benim videoyu düzenleyen arkadaşım yapması lazım. O yapmadığı için şu an ağzımda efekt yapıyorum arkadaşlar size.
Onu da ağzımla yapıyorum.
Şimdi fazla kalan ipleri kesiyorum. Kestim. Bağladığım yeri kesiyormuşum, ne gülerim kendime. Peki bu şişelerin içine ne koyacağız? Kızlar size geliyor bu. Sevgililer gününde, evlilik yıl dönümünde, bilmem ne de falan da filan da bir ton şeyde sebep var. O çiçekleri atıyorsunuz ya, atmayacağız. Tıpkı burada olduğu gibi onları güzel bir hale getireceğiz. Bunlar benim daha önce gelen sevgililer günüydü, bilmem neydi falan filan. İki lahmacun alıp gelmiyor, bana bunları getiriyor.
Daha lahmacun seviyesinde değiliz.
O çiçekleri bu küçük şişelere yerleştireceğiz. Böylece çok güzel bir görüntü sağlayacak. Evet arkadaşlar, bu güzel, şirin, tatlı, güzel şişelerimiz. Bakın ne oldu? Hepinizi çok seviyorum. Beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Benden istediğiniz, yapmamı istediğiniz şeyler varsa da lütfen yorumlara yazın. Dikkate alacağım. Hepsini paylaşacağım. Sevgiyle ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.